Herkese merhabalar. Arkadaşlar, bu dersimizde sizlerle Union, Intersect ve Except komutlarının kullanımından bahsedeceğiz. Şimdi bunun için, bu örnekleri uygulayabilmek için sizlerle daha önce tasarlamış olduğumuz bir üniversite veri tabanı, UniDB isimli bir veri tabanı vardı. Bu veri tabanında bizim bir öğrenci tablomuz vardı. Şu şekilde içinde veriler vardı. Ben buraya bir de hızlıca sadece bu örneği teşkil etmesi adına öğrenci iki diye bir veri tabanı oluşturdum. Ve bu veri tabanına da şuradaki birkaç kayıtla benzer isimleri taşıyan, benzer verileri taşıyan, taşıyan üç dört tane daha veri girdim. Şimdi bu Union'dan başlayalım. Kullanımı neymiş, nasıl kullanıyormuşuz, bu tabloyu neden yapma ihtiyacı duyduk? Bunları zaten örnekleri uygularken çok daha net bir şekilde anlayacaksınız. Tabloyu önceden yaptım ki derste çok fazla vakit kaybetmeyelim diye. Şuradan yeni bir sorgu açalım. New query diyelim. Şimdi önce şu öğrenci tablomu bir görüntüleyeyim. Select yıldız from table öğrenci dedim. Bakın arkadaşlar, bu benim öğrenci tablom. Bir de ne vardı bende? Hemen onu da şuraya yazalım. Select yıldız from öğrenci iki diye bir tablo oluşturmuştum. Şunların ikisini birden çalıştırırsam bakın iki kayıtta altlı üstlü görünüyor. Şu şekilde yukarıya doğru da şunu taşıyalım. Şunu da şöyle yapalım. Şimdi iki tane tablom var benim ve benim bu tablolarımda benzer kayıtlarım da var. Şimdi böyle durumlarda neler yapmam gerekiyor? Bunlardan bahsedeceğiz. Ya da hangi özellikler var? Bunları nasıl kullanabiliyorum? Bunlardan bahsedeceğiz. Mesela bu iki kablo, tabloda benzer olan hangi kayıtlar var? Celal Gündoğdu kaydı var. Bakın burada da var. Burada da var. Bir de ne var? Özlem Yılmaz kaydı var. Burada da var. Burada da var. Şimdi öncelikle Union'ın kullanımından bahsedelim. Arkadaşlar, Union dediğimiz şey iki farklı tablodaki verileri, iki ayrı tablodaki verileri, tekrar eden verileri tek bir veri olacak şekilde yazarak tek bir tabloda karşımıza çıkarıyor. Yani şu iki tabloyu birleştiriyor ve tekrar eden verileri de tek bir veri olarak yazıyor. Şu iki tabloda ne var? İki tane Celal Gündoğdu var, değil mi? Bunların yerine sadece bir tane Celal Gündoğdu yazacak. Ama bu iki tabloda olmayan, mesela Ahmet Yıldırım sadece birinde var ya da Cemil Güneş sadece birinde var. Bunları da o tablonun içine almış olacak. Yalnız Union, işte Intersect ya da Except'i kullanırken şuna dikkat etmemiz lazım. Bu tablolarda ne yok arkadaşlar? Sütunlarda bir eşitlik yok, değil mi? Yani verilerin tekrar ettiği yerler eğer birebir bütün satır tekrar etmiyorsa, burada olduğu gibi sadece ad ve soyaddaki tekrarları arıyorsanız hangi sütunlarda bu işlemleri yapacağınızı şuraya belirtmeniz gerekir. Mesela ben diyeceğim ki select table öğrenci için yazıyorum bunu. Üstteki tablo için yazıyorum. Ne diyeceğim? O G R ad virgül O G R soyad sütunu. Bu iki sütunla şu tablodaki hangi sütunları karşılaştırmalıyım? Ad sütunuyla hangi sütunu karşılaştırmam gerekiyor? Soyad sütununu karşılaştırmam gerekiyor. Bu işlemi şöyle yapalım hatta. Şu union'ı şimdilik bir açıklama satırı yapayım ve tekrar çalıştırayım ben. Bakın şu yukarıdaki öğrenci te, table öğrenci, T B L öğrenci tablosu. Aşağıdaki de öğrenci iki tablosu. Şu an bu iki ayrı tablo ve birbiriyle tekrar eden veriler var. Ben arada şu union'ı kullandığım zaman, bu arada şu union'ı burada yazma sebebim biraz daha anlaşılır, anlaşılır olması. Yoksa şurada da yazsam hiçbir şey fark etmez. Sadece e, şu görselde daha rahat kafamızda şekillenebilsin diye şu arada yazıyorum. Şu şekilde sorgumun tamamını çalıştırdığımda bakın bana tek bir tablo olarak görüntüledi. Ve tekrar eden ne vardı? Celal Gündoğdu vardı. İki taneydi. Ama burada kaç tane? Bir tane. Özlem Yılmaz kaydı iki taneydi. Burada kaç tane? Bir tane. Select ile beraber kullandığımız yapılardan birisidir Union. Union'la beraber e, farklı şeyler de kullanıyoruz. Mesela Union All diye bir seçeneğimiz var. Union All da tekrar eden, etmeyen bütün verileri birleştiriyor. Bak iki tabloyu da alt alta yazacak şekilde birleştirdi arkadaşlar. Celal Gündoğdu hem burada var hem burada var. İşte Özlem Yılmaz hem burada var hem burada var. Union ve Union All'un kullanımı bu şekilde arkadaşlar. Tabloları birleştirmeyi sağlıyor. Bir de ne var bizde? Intersect diye bir kullanımımız var. Şu şekilde. Bu da arkadaşlar şu iki tablonun, yani hemen çalıştıralım. Şu tablo, hatta şunu şöyle açıklama yapayım. Şu iki tablonun arkadaşlar kesişimini alıyor. Şu iki tabloda kesişim ne? Mesela burada Celal Gündoğdu ve Özlem Yılmaz var. Burada da aynı veriler var. Intersect'i çalıştırdığım zaman şu anlama geliyor. Şu kesişim olan verileri gösteriyor bize. Şu iki tabloda ortak olan verileri gösteriyor. Hemen çalıştıralım. Şunu e, açıklama olmaktan kurtaralım. Bakın F beş yaptım. Yani execute ettim burayı. Bu ortak olan, kesişim olan verileri e, görüntülememizi sağlıyor. Bu intersect gibi bir de ne var arkadaşlar? Except diye bir kullanımımız var. Bu da tahmin edeceğiniz üzere farkı görüntüleyecek bize. Hangi farkı? Üstteki tablonun alttaki tablodan farkını. Önce şurayı bir açıklama yapayım. İki tabloyu tekrar görüntüleyelim. Şu üstteki tablonun alttaki tablodan farkı ne? Ahmet Yıldırım, Ayşe Güneş, Hakan Yıldız ve Okan Yıldırım. Ben except ile beraber şu iki sorguyu çalıştırdığımda şu anda olduğu gibi bana bu dört tane kaydı göstermiş oldu. Demek ki neymiş? Union, hatta şurada bununla ilgili çok güzel bir görsel var.
Union arkadaşlar tekrar eden verileri bir tane yazmak şartıyla, yani tekrar eden verileri sadece bir tane yazmak şartıyla iki tabloyu birleştiriyor bana. Bu A ve B tablosunu birleştirerek görüntülüyor. Union All tekrar eden verileri de kaç tane olursa olsun hepsini ayrı ayrı tekrar yazarak, yani ne var ne yoksa her şeyi birleştiriyor. Intersect iki tablonun ortak noktasını yani kesişimini görüntülüyor bana. Except de hangisini ilk yazdıysam o tablonun diğer tablodan farkını gösteriyor. Bunları ileride farklı örneklerde kullanacağız. Daha ileride join'ler kullanacağız. Çok fazla yapacağımız örnekler olacak. Ama başlangıçta bilmemiz gereken konular, yani bunları e, çok daha uygulamaya yönelik kullanacağımız şeyler de olacak arkadaşlar. Şu anda e, hangi komutun ne işe yaradığını böyle yavaş yavaş üzerine koya koya ilerliyoruz. Bunlar da aklınızda bulunsun. Sizler de mümkünse not alın. Ben bunu da e, şu şekilde yine daha önceki sorgularımızda yaptığımız gibi açıklamalarıyla beraber işte union şu işe yarar, intersect bu işe yarar diye sizlerle bu videonun kaynağında paylaşacağım arkadaşlar. Kullanım bu şekilde. Ee, Union, Intersect ve Except ihtiyaç duyuldukça bol bol kullanılan örnekler. Biz de ilerleyen derslerimizde bol bol kullanacağız bunları diğer e, komutlarla birleştirerek. Şimdilik bu dersi burada tamamlıyoruz arkadaşlar. Diğer derslerimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.